Değerli Kağıthaneliler, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Açılışını yapmakta olduğumuz Kağıthane Meydanı'nın ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Meydan düzenlemesinin Sultan Abdülaziz'den Sultan Abdülhamid'e kadar ecdadın hatıralarını yaşatan bu ilçemizin cazibesini daha da artıracağına inanıyorum. Bunun dışında pek çok alanda Kağıthane'yi İstanbul'un parlayan yıldızı haline getirecek yatırımları hayata geçiriyoruz.
Bugün yine doksan dört ruhuyla Türkiye'nin her yerinde şehirlerimizin tarih ve kültür aksını yansıtan tarihi meydanlarımızı ihya ediyoruz. İnşallah liderliğinizde güçlü Türkiye'nin güçlü İstanbul'u için gece demeden, gündüz demeden aşkla çalışmaya devam edeceğiz. Tüm bu eserleri İstanbul'umuza kazandırdığınız için bu milletin bir ferdi olarak İstanbullu kardeşlerimizin huzurunda zat halinize şükranlarımı arz ediyorum. Tüm bu projelerimizin İstanbul'umuz için, milletimiz için, Kağıthanemiz için hayırlı olmasını diliyor. Sizleri bir kez daha saygı ve hürmetle selamlıyorum.
Kağıthane Meydanı'nı da şöyle bir zoomlayalım. İnşallah baharla birlikte burada anneler çocuklarıyla, yavrularıyla çok daha farklı bir şekilde vakit geçirebilecekler. Evet, hazır mıyız Murat Bey? Buyurun. Makaslar sizde. Kordela önünüzde. Ya Allah! Bismillah.